Ama sizi bilemem yani.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hadi beyler şerefe o zaman.
Hadi beyler. Hadi beyler. Şerefe.
Oğlum çok iyiymiş lan. <laughs>
Aynen abicim.
Ne yapıyor lan bu? Birader üç bira daha versene.
Abiyle başladık, şimdi birader olduk.
Ne oluyor lan bunlara? Alkolsüz verdin değil mi?
Evet abi.
Allah Allah, bu ne ya?
Allah!
Lan ağzınla iç lan ağzınla.
Hadi beyler devam devam.
Gel abi gel gel
Hoppa.
Hadi.
gel.
Bu böyle olmayacak. Babasını arıyorum.
Gel.
Oğlum kafam çok güzel lan. Mekan mı dönüyor ben mi dönüyorum belli değil. <laughs>
Devam abicim devam hadi. Hadi birader ya, biralar nerede kaldı?